Birlikte yanımda Doğukan var.
Boku sıçıyor.
Yanımda Doğukan var. Ve kim var? Şahin var. Ne yapıyorsun Şahin?
İyidir kanka, ne haber?
Kanka ölüyor. Kanka.
Öldün. Yeah. Arkadaşlar bu da benim yeni arabam.
Polis öldürdü.
Allahu Ekber. Lan öldüm lan.
Bal helikopter aldığı zaman öldü.
Helikopter almadım ki ben. Oğlum sen mal mısın?
Abi.
Soner sen... Soner.
Ne? Biri alsın beni Şahin, gel al beni.
Geliyorum zaten kanki. Videodasın değil mi şu an?
Arkadaşlar bugün aynen şu an videodayım. Bugün mafya babası oynayacağız. Şimdi rolleri tanıtayım size. Ben mafya babasıyım. Şahin benim sağ kolum. Doğukan da benim şeyim.
Yardımcı.
Aynen yardımcım. Ben de mafya babası oldum.
Ama araba çağırın.
Araba ben çağırdım ama arabam... Şahin beni arabama götür.
İşaretle.
İşaretliyorum ben onu.
Nerede arabam?
İşaretledim. La, işaretlenmiyor.
Tamam, işaretlediğini gördüm.
İşaretledim.
Adamın arabası çalınmış. Herhalde. Yok, çalınmamış.
İndir.
Ben süreyim mi kurumayı?
Ne?
Kurumayı ben süreyim mi?
Yo dur, ben paraşütle atladım. Lan!
Öldün ki.
Ağzına sıçayım be. Sana bana da
Mal Soner öldün ya.
Beyler, benim skin güzel.
sana küfür etmedim. Aa, Şahin burada. Arkadaşlar evet, artık baskına gidebiliriz. Şahin in aşağı, burada baskın yapacağız. Aynen indir oraya, Burada bize yan bakanlar varmış.
Evet.
Arkadaşlar bu da benim kurumam. Gördüğünüz gibi araba çok güzel ama sağ olsun Doğukan arabayı bok etti.
Abi, özel.
Lan kim sıkıyor?
Evet kardeşim, ben ikide bir.
Sıkma. Şahin sıkma.
Abi gelip şimdi yine sıkacağım arkadaşlar. Silahımı çektim elime.
Şahin gel al eline silah. Buraya baskın yapacağız. Nerede?
Abi gelin, ne helikopter mi bizde?
İndir şuraya.
Helikopterde mi yapacağız soygunu?
Hayır abi, sen bizim olduğumuz yere gel. Oğlum buraya gelsene. İn buraya Şahin.
Tamam bir şey baktım bir dur.
Geliyor.
Abi burada bize yan bakanlar varmış.
Nasıl?
Şimdi polislerle kapışacağız.
Nasıl?
Biz mafya babası olduğumuz için. Abi polisler burada.
Abi orada durun mallar, orada durun.
Dal. Dal Sarp dal. Bomba at her tarafa. Bak polisler burada Sarp.
Dal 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 dal.
Abi polise vurdum.
Headshot.
Beyler.
Dal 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 dal.
Önümden çık önümden.
Çekiliyorum çekiliyorum.
Dur ben sana şirket daveti atıyorum. Sana şirket daveti atacağım.
Dal dal. Bu arabayı kaçırıyoruz.
Hayır abi bana at, bana da at.
Şahin bu arabayı kaçırıyoruz. Çabuk, helikopterler de var. Çabuk çabuk. Helikoptere bineceğiz. Arabayı kaçırmamız gerek. Sen helikopteri çalıştır, ben bunları oyalıyorum.
Kanka ben helikoptere sıkıyorum.
Sarp. Git arabayı al. Arabayı al.
Evet.
Polis arabasını kaçırmalıyız.
Kanka!
Abi polis arabası.
Ölüyorum.
Abi şeye sür, şeye. Camiye sür.
Ananı sikeyim.
Davet atıyorum.
İşaretliyorum ben.
Öldüm ağzına.
Şuraya sür. Bura bizim gizli sığınak.
Davet atıyorum kabul edin. He?
Oraya sür. Burası bizim gizli sığınak. Sür oraya. Çabuk, ben bunları ovalıyorum.
Davet atıyorum kabul edin.
Ne daveti lan?
Şahin!
Şirket davet... He? Şirket daveti attım. Dorukhan girdin mi sen?
Abi ben sniper aldım.
Girdim.
Şehri şu an bok ediyorum.
Şirket davetini kabul etsene.
Beyler!
Ben mi?
Şahin! Arabanı aç. Ben arabanı getireceğim.
Hı.
Lan! Oğlum şey. Doğukan sen benim arabayı al. Bizim yere götür. Tamam mı? Güvenli bir yere bırak benim arabayı.
Abi arabayı aç. Arabayı aç. Tam aç arabayı. Tam aç.
Ya oğlum.
Dur sen orada mısın?
He, arabayı tam aç.
Soner şey kabul etsene şirketi.
Aç hadi. Açtın mı?
Dur açıyorum.
Soner.
Ne?
Aç. Çabuk aç.
Şirketi kabul etsene oğlum, birbirimize vururuz sonra.
Aç.
Ana avrat suçu edersin o yüzden.
Nasıl?
Abi açsana.
Dene. Açtın mı?
Ben
Allah ya.
Bindin mi arabaya?
binemedim. Tam aç. Tam aç.
La tam açtım.
İkinci açık. Ha tamamdır, şimdi bindi.
Bindin mi?
Gidelim.
Abi güvenli bir yere getir arabayı.
Bastıracağım.
Güvenli bir yere getir.
Getiriyorum.
Güvenli, çok güvenli bir yere. Sakın patlatma arabayı.
Azıcık
Tamam mı?
ama arabayı azıcık kırabilirim. Adam var burada.
La sen kır ama güvenli bir yere getir. Sakın patlatma ve güvenli bir yere getir. Nereye getiriyorsan artık. Getir, güvenli bir yere getir. Koştuk. Tam inebilirsin Sarp.
Getiriyorum.
İn buraya. Güvenli bir yere in.
İndir helikopteri.
Arkadaşım araba patlayacak azıcık daha çarparsam.
La sakın in arabadan.
Geliyorum geliyorum. Patlatmıyorum.
Tamam bak şura o orada bırakma bak. Git dümdüz git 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 git.
Abi araba lan oldu. Abi araba sıkıştı.
Ula oğlum bir iş beceremiyorsun ya.
Abi çıkardım arabayı. Çıkardım çıkardım.
Çıkarttın mı?
Neredesiniz, çıkardım.
Abi sen şimdi onu düz git. Sen neredesin?
Abi arabayı görünce yuh diyeceğim.
Abi tamam orada bırak, orada bırak. Orada bırak.
Hay ben geliyorum geliyorum.
Arabayı da kilitliyorum.
Yanınıza geliyorum. Yanınıza geliyorum.
Abi benim arabayla gelme.
Abi. Abi kırmadan gelirim ben.
La sıkma Sarp.
Oh. Niye kapattın?
Pardon Şahin. La orada bırakacaksın arabayı çünkü. Tam burada bekliyoruz.
Abi hayır.
Daveti kabul etsene.
Neyi?
Aç aç.
Oğlum sen Soner daveti kabul et.
Abi arabayı aç.
Oğlum dur Doğukan dur açacağım.
Arabayı aç.
Ne diyorsun Şahin?
Daveti kabul et.
Arabayı aç.
Şirket daveti attım.
Abi peşimde araba var, aç. Öleceğim, aç arabayı.
Abi açamam. Şey nasıl davet atmadın ki, at yeniden.
Abi aç aç aç.
Bak telefona gireceksin. Illuminati şekli var. Oraya basacaksın. Orada Şahin Glory falan yazıyor.
Abi şu arabayı açar mısın? Açar mısın arabayı?
Abi açamam arabayı dedik. O araba orada güvende.
Bok güvende.
La sen arabayı...
Aç abi, getireceğim.
Polis arabanı alır yalnız.
Getireceğim. Neredesiniz oğlum siz? Nereye gittiniz?
Abi getirme arabayı, orada bırak.
Attım bir daha davet.
Hayır abi ben geleceğim.
Attım davet daha. Attım. Attım davet. Kabul et artık.
Ettim.
Abi olduğunuz yerde durun.
Dur ben sana vurmayacağım.
Abi arabayı açın, getireceğim lan. Burada ne işi var bu arabanın?
Oğlum orada güvende araba. Burada aa biri izliyor.
Bok güvende.
Dün varma. Dün varma bok ettin yayını. Enes King yazıyor. MS yazıyor. MS. Şahin.
Ben video için gireceğim. Video gireceğim dur. 1, 2, 3.
Gir. Gir like at. Like atın.
Dur.
Lan ben sana niye nişan alamıyorum?
Dur. Çünkü benim şirkettesin. Birbirimizi öldürmeyelim diye yaptım.
Aa.
Sana sıkabilirim mi? Sıksam bile ölmüyorsun ha.
Ölüyorum ama yani nişanlanmıyor öyle. Sıkma sakın.
Anladım.
Abi arabayı aç.
Abi sen orada bir dur Doğukan. Arabayı açamam diyorum. Arabayı sana verdim.
Allah.
Araba orada güvende.
Oğlum bak patlatırım bak. Vallahi de bak aç.
Oğlum arabayı ben gidiyorum kanka. Sen beni burada bekle. Ya blok yapamayacağım.
Abi patlatırım bak.
Abi dur. Dur açıyorum arabayı.
Patlatırım aç.
Oğlum eğer patlatırsan seni oyundan atarım.
Açtın mı?
Abi bak.
Olduğun yerde dur. Dorukhan olduğun yerde dur, geliyorum ya.
Açtın mı?
Bir şey beceremiyorum.
Patlatırım açtın mı? Aç arabayı.
Bin. Çabuk ol. Nereye getireceksin onu? Arabayı bırak diyorum sana. Oyundan atılırsın diyorum ya.
Abi çabuk öldüm öldüm. Kaç kaç kaç.
Abi bindin mi arabaya?
Bindim bindim. Polis var peşimde, dur render
Ben videoya başlayacağım.
Lan o araba patlasın.
arıyor.
O araba patlasın. Bak ne oluyor ha bak. Kurumam patlatırsan.
Beyler bakın sakın armayın. Videoya başlayacağım. Durun bir.
Ne?
Videoya başlayacağım. Durun.
Abi sen YouTuber mısın?
1, 2, 3.
Abi polis bana çarptı bir de peşime takıldı.
Tekrar arkadaşlar. Hepiniz GTA 5 online videosuyla katıldı. Arkadaşım var, bir Dorukhan var. Gel Doruk. Şimdi
Abi arkadaşlar bakın bunlar beni
Dorukhan yapabilir
Lan Şahin ne yapıyorsun?
beklemiyor şerefsizler.
Lan Şahin!
Abi bu araba birazdan patlar kesin.
Ama aa bilmemiş lan.
Araba biter şimdi biter araba biter biter. Oha abi bak patlatacaksın ya arabayı.
Ya ne yapıyorsun? Ne yaptım ben sana?
Arabaya kilitledin öküz.
La, oğlum Şahin sen benim trollüyorsun ya. Arabayı kilitlemedim ben.
Nasıl öldün lan?
Gel al beni.
Kilitledin.
Abi arabayı rahat bırak ya.
Ya ben gidiyorum.
Mal mısın sen?
Bak patlatırım bak buradan çık.
La patlat lan.
Oğlum bir sakin olun lan.
Yeter ya.
Bir sakin olun.
Eğer patlatırsan
Bir sakin olun.
Ya.
sakın patlatma bak. Vermiyorum arabamı lan sana.
Patlatırım.
Vermiyorum arabamı.
Vermezsin verme, ben motor alacağım.
Arabamın nerede lan araba?
Beyler bravo. Araba patlasa ne olacak oğlum?
Patlattım patlattım arabanı.
Bir şey olmaz.
Patlattım arabanı.
Aferin beyler, serverdan da düştüm. Oh mis gibi oldu. Bir susun oğlum ya. Attı serverdan.
Bravo.
Oğlum Şahin sen neredesin ya? Niye beni almıyorsun?
Server'dan attı dedim ya.
Abi adam oyundan left oldu. Adam oyundan left oldu. Hala niye beni almıyorsun diyor. Allah Allah.
Oğlum bu Enes de bana gıcık olmaya başladı.
I'm otherwise occupied, so call back later. You heard?
Heh, motor bir aldım ya.
Arabayı patlattın mı?
Patlattım. Kanka patlattım kankacığım.
Oğlum niye patlatıyorsun ya? Abi
Patlattım.
ben seni arkadaşlıktan sileceğim ya. Sen malsın.
Niye? Oğlum.
Sen malsın çünkü.
Benim olduğum yere gel.
Abi dün Minecraft'ta beni trolledin zaten. Evimi yaktın. Bugün GTA'da oğlum sen gıcık mısın? Sen hasta mısın? Sen yani iyi misin ya?
Evet.
Oğlum Şahin neredesin sen?
Left oldu. Left oldu.
O ne demek?
Aa.
O ne demek?
Oyundan atıldı demek arkadaşım.
La gruptan ayrıldı la.
Ben attım.
Lan niye atıyorsun çocuğu?
Şaka yaptım. Sen Allah bela dağdan düşüyorum. Of öldüm dağdan düşüyorum. Şey malsın. Sen tam bir mal.
Abi bu Enes King galiba bugün kudurdu ya. O benim çocuğun.
Oğlum.
Lan bu yazmaya mı bilmiyor Enes? Bak o benim çocuğunu sikti. Lan ne yazıyorsun Enes ya? Sen de.
Boku sıçtı o boku.
Kim Enes mi?
He boku sıçtı.
Oğlum. Aynen boku sıçtı. Aynen. Lan Doğukan. Şşş, alo. La bu da.
Motoruma seni almayacağım.
Oğlum ben de biliyor musun nasıl motorlar var? 200 binlik motorum var benim.
Tabii Tron motor almış öküz.
Kim lan?
Sen adama vuracağım.
Ne motor aldın?
Ya.
Bak aç aç. Aç.
I'm otherwise occupied, so call back later. You heard?
Abi ben niye arabalarımı çağıramıyorum ya? Amına kodum şeyi ya.
Malsın ya o yüzden.
Ya sen bak atacağım oyundan.
Malsın o yüzden.
Bak az kaldı.
Ben seni gruptan atacağım kardeşim.
At. Git okumayı öğren. Git okumayı öğren yazmış bana.
Sus lan, bana mı diyorsun?
Enes. La sana demiyorum.
Öküz!
La bağırma diyor bana. O bana bağırma diyor. Sonra yazamıyor. Sonra okumayı öğren diyor bana. Grup davet atıyorum. Atma, şu an oynuyorum. Videodayım gördüğün gibi.
Sen de ona mal de.
Abi niye şimdi durup dururken çocuğa mal diyeyim ya? Durup dururken çocuğa niye mal diyeyim?
Ben motorumu aldım gidiyorum. Bastım gaza.
Oğlum ben de arabamı alacağım. Oo, bir de küfür ediyor.
Ne diyor?
Siktir diyor.
Sen ona piç yap.
Piç mi yazayım ona?
He doğru diyor.
Abi bak şimdi biri bir insana küfür ederse Doruk bağırıyor. Doruk mu lan sen? Sen Doruk musun?
Doruk, Doruk. Doruk. Han.
Doğukan. Bana demiyormuş, sana diyormuş. Lan bağırma diyor sana. Ama sen de çok bağırıyorsun ha. Doğukan.
Beni nereden duyuyor?
Abi oğlum sen mal mısın Doğukan ya? Abi canlı yayındayım ya. O biri uçak kaçırmış. Bu arada
Abi evde kaldım.
artık oynarız Messi. Seninle de bir Minecraft bölümü çekebiliriz. Ama bence GTA çekeriz. Ben onu engelledim.
Lan!
Oğlum seni engellemiş bu. Messi seni engellemiş.
Evet engelledi.
Niye engelledi?
Engelledi.
Niye engelledin? Oğlum dur. Aa ben seni gördüm. Ben seni gördüm.
Abi evde kaldım, çıkamıyorum, kurtar beni.
Abi duel yapalım mı? Duel. Birbirimizle kapışak. Duel. Seni öldüreceğim ben. Tam öldürürken seni karaya bas. Duel tutmuş oluyorsun. Tamam mı? Gel öldüreyim seni. Duel yapalım.
Hayır!
Lan duel.
Öldürme!
Duel yapalım. Nerede?
Yapmayalım.
Lan duel yapalım.
Yapmayalım diyor.
Aa, bak sıkacağım kafana lan.
Topukla oyna oyna oyna. Oyna. Sıkarım o kafana. Lan.
Kareye basmayacağım.
Abi bas lan.
Bastım.
Aynen dur. Düeli tutayım.
Hayır abi. Ağzına.
Düelis abi.
Abi hemen.
Gel lan buraya. Birbirlerimizle kapışıyoruz. Adam füze attı amına koyayım. Lan füze atmak yok.
Za.
Füze atmak yok.
Var.
Ben de atarım.
Var.
Ben de atarım.
Sanki füzem var da atarsın.
Var da. Oğlum sen beni bok mu sanıyorsun? Oğlum sen mal mısın? Gel lan buraya. Adamsan gel yumrukla kapışalım.
Hayır abi benim canım az.
Abi adamsan gel yumrukla kapışalım.
Abi canım da olsun tamam, savaşalım buzla. Ama canım da olsun önce.
Oğlum selam nublar yazdı bize Enes. Selam nublar. Oğlum Enes. Sen egoist değilsin.
Abi sen neredesin?
Ben mi? La öldüm lan.
<laughs> Neredesin şerefsiz?
La şerefsiz füze yok amına koyayım. Şerefsiz.
Vallahi havai fişek de atarım lan sana.
Oğlum senin. Bak bak. Bak oğlum ben de emmesi seni engellemiş. Bence emmesi çok aklı yapmış. Ben de seni engelleyeceğim. Lan amına.
Niye?
Abi sen. Ah, al bunu. Al bunu böyle. Al bunu. Ne oldu?
Ben yine... Abi şimdi elle savaşıyoruz gel.
Elle mi?
Ama sen daha elle savaşmayı bilmiyor musun?
Ama bak sakın hile yapayım deme.
Ben biliyorum, çok iyi biliyorum.
Ben çıkıyorum yazmış Enes.
Abi hilem var benim. Benim hilem var. Abi dur arabaya gidelim.
Kalk ayağa. La. Lan sen. Lan. Aa, ikimiz de birden öldük. Yine elle. Gel yine elle savaşalım. Gel Doğukan.
Tamam. Tamam.
Abi zevkli değil mi?
Zevkli de ben yeniyorum. Hadi gel.
Abi sen daha iyi senin için. Gel hadi.
Sana havai fişek atarsam ölür müsün?
Abi bak. Yapma.
Abi ölmezsin. Havai fişekten ölmezsin. Havai fişek.
Abi, yanarım. Ölmem ama yanarım yani. Ölürüm bir şekilde.
Abi belki yanmazsın. Sus. Atacağım bir kez. Gel hadi bir kez atayım. Gel abi.
Sen gel. Sen gel. Ben niye geleyim? Sen atacaksın.
Abi yola gel.
Abi benim olduğum yere niye gelmiyorsun?
Sen yola gel. Çok uzak ora. Abi buraya gel. Hani bir kez havaya bir şey atarsan ölürüm.
Çıkamıyorum ki.
Çıkarsın ya.
Çıkamıyorum. Böyle kaldım.
Abi araba getiriyor beni. Araba getirdi beni. Ezerek getirdi araba beni. Geldim.
Lan çıkamıyorum, sen gel.
Geldim ben. Nasıl çıkamıyorsun oğlum oradan?
Abi sen atla direkt gelirsin. Ben çıkamıyorum.
Mal mı? Geldim. Abi!
Yeah!
Ben de füze atacağım şimdi.
<laughs>
Dur.
At abi.
Şöyle füze. Tamamdır. Gel lan buraya. Geleceksin oğlum buraya. Ben sana geliyorum hep. Buraya geleceksin artık. Gel oğlum. Yanıma gel. Yanıma gel.
Gelirim ben, gelirim.
Yanıma gel. Gel abi gel. Neredesin?
Şerefsiz.
Sniperle öldürüldü. Ben yeneceğim bunu da. Nerede doğdun?
Abi son anda bir vurursun.
Neredesin lan?
Abi sen füze atacaksın. Ben seni biliyorum ya. Füze atmak yok. Sen yavşaksın.
Neredesin? Ben yendim. Yeah, ben yendim.
Abi yine düel yapalım mı?
Yeah. Yapmayalım. Ben yenerim yine.
Haydi.
Selam.
Hadi bas düele.
Hayır. Karaya basmadım. Abi basmayalım. Bir daha yapmayak. Gel ben motorumu modifiye edeceğim.
Abi bir daha yapalım.
Gel. Hayır abi ben motorumu modifiye edeceğim. Gel yanıma. Ben seni alacağım dur motorumla.
You fucking click me! Are you fucking click me? Are you fucking click me? Şaka yapıyorum tabii ki. Abi sen korkaksın. Sen korkaksın. Niye bir daha istemiyorsun?
Abi nasıl aldın? Abi istemiyorum. Yine yenerim. Füzelerimi harcıyorum.
Hadi bas duele.
Hayır basmayacağım.
Lan bas.
Motorumu modifiye edeceğim. Ağzına sıçayım ben senin.
Ben de senin amına koyayım.
Gel abi motorumu modifiye edeceğim ağzına. Sıkma sıkma.
Yeah, duele basacaksın. Duele basacaksın. Öyle ama yok. Bas lan duele. O tuşa basacaksın.
Basmayacağım.
O tuşa basacaksın.
Basmayacağım.
Basmazsan böyle olur. Böyle olur.
Sen ben sana böyle şimdi göstereceğim.
Adam füze atacak ya. Abi böyle inanılmaz bir şey yok zaten ya. Adam bana füze atacak lan. Böyle bir bok yok.
Neredesin? Neredesin?
Ben mi? Ben her yerde. Lan ne ara vurdun?
<laughs> Gördüm tabii.
Nereden vurdun ki sen? Pardon ya.
Abi kamyon. Ben motorumu modifiye edeceğim de seni alabilir miyim? Arkadaşımla modifiye edeceğim de. Dur ben motorumu alıyorum. Tamam mı?
Abi o tuşa basacaksın, duel tuşuna. Bas lan.
Niye mi?
Abi çünkü duel yapacağız. Hani pardon.
Motorumu alayım sonra yapacağız. Hem motorum evde kaldı, sıkıştı senin yüzünden. Şu motoru patlatıp şey yapacağım ya. Kaldı motor orada.
Ben videoyu bitiriyorum burada.
Abi niye bitiriyorsun?
Abi ne yapıyoruz ki biz şimdi? Yani. Neyse o zaman arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın ya da bakmayın. Kendinize çok iyi bakmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Götü sıçın.
Senin bak amına koyarım.